Gel. Kopuk, şunu bağla. Gel bakalım.
Etrafa dağılın. Arka tarafa bakın. Arkaya arkaya. Arkadaşlar siz de arka tarafa. İyice arayın.
Kopuk sen dışarıda bekle. Gelen giden olmasın.
Tamam komutanım.
Ee Sami. Hadi anlat bakayım ne halt arıyorsun?
Ne anlatacağım?
Bak bakalım burada ne varmış. Kokla.
Yavuz ne yapıyorsun?
Sen anlat anlat, dinliyorum ben seni. Sen bana bak.
Yavuz ne yapıyorsun sen ya?
Anlat. Dinliyorum.
Bunlar nereden çıktı şimdi ya?
Bir saldırı olacak. Canlı bomba mı? Nerede? Ne zaman?
Sana söylemem.
Diri diri yanmayı mı tercih ederim diyorsun yani?
Yapamazsın. Yaptığın anda Derya seni içeri alır. Ne yapıyorsun sen ya?
Öbür tarafta yanmaya buradan başlaman ne kadar ironik değil mi? Ha?
İkimiz de yapamayacağını biliyoruz.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok Sami. Eğer o bombayı bana söylemezsen ve patlarsa seni burada yakacağım. Gerçi söylersen de yakacağım. Seni ne olursa olsun yakacağım Sami.
Yavuz ne yapıyorsun sen ya?
Komutanım polisler geldi. İçeri girmek için hazırlık yapıyorlar.
Oyala onları.
Nasıl oyalayayım?
Ne bileyim bir şey yap, oyala.
Artık çok geç Yavuz. Hiçbir şey yapamazsın.
Yanlış düşünüyorsun. E sen benim şimdi ismimi verirsin. Seni öldürmek zorundayım artık. Ne olursa olsun seni öldüreceğim Sami.
Yavuz saçmalama.
Vaktin daralıyor.
Adını vermem. Yemin ediyorum adını vermem.
Bir siz eksiktiniz.
İçeride kimse var mı?
Sayın savcım, giriş için sizi bekliyoruz.
Tamam.
Allah'ım sen beni affet. Polisimizi, askerimizi silah doğrultmaktan koru beni.
Dikkat edin. Destek ekip çağırın.
Destek ekip de gelecekse imkanı yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Bizi canlı çıkarmazlar buradan.
Saldırı nereye olacak?
Nereye olacak biliyor musun? Sizin karargaha.
Kim yapacak?
Söyle ulan kim yapacak? Senin arkadaşın. Karabatak.
Ne diyorsun lan sen?
Dragan. Dragan onun kafayı silmiş. Cillop gibi yapmış.
Usta hemen uyaralım usta. Karabatak patlatacak orayı.
Tamam Yavuz, tamam. Halledeceğim. Hemen.
Komutanım geliyorlar. Derya ile Eylem de burada.
Sen çık.
Nereye?
Çık, geleceğim ben.
Sen?
Geleceğim, git.
Sizin yüzünüzden her gün onlarca eve, onlarca ocağa, onlarca ananın kalbine ateş düştü. Acı çektiler. Yürekler yandı. Şehit olmasına sebep olduğun her bir Mehmetçiğin acısı şimdi sana burada ateş olacak Sami.
Yavuz. Yavuz sakın yapma. Yavuz yapma. Sakın. Öldürme beni Yavuz.
Çok geç Sami. Sen burada yanacaksın, kül olacaksın. Biz her seferinde küllerimizden doğacağız. Bir kere daha, sonra bir kere daha. Senin o yanındaki işbirlikçilerini de yanına göndereceğim. Onları öyle bir öldüreceğim ki senin ölümünü kıskanacaklar.
Yavuz.
Elveda Sami.
Yavuz yapma. Yavuz yapma. Hayır. Hayır Yavuz. Hayır. Hayır.
Senin leş kokunu çekemeyeceğim şimdi.
Yok, ulaşamıyorum Sami abi. Arıyorum arıyorum açmıyor.
Ben de aradım. Bana da açmadı.
Aga sen neredesin ya? Sami abiye ulaşamıyoruz.
Ulaşamazsın Cahit'im, ulaşamaz. Kimse ulaşamaz. Sami abim şu anda sorgu sual altında.
Yapma ya. Polis mi yoksa o savcı mı aldı?
Ne polisi ne savcısı oğlum. Melekler sorguluyor, melekler. Sami abimizi paketlemişler. Sami abi bitti, gitti, öldü, yok artık.
Ne diyorsun sen ya?
Ciddi misin?
Lan oğlum bunun şakası mı olur? Diri diri yakacaklarmış az kalsın.
Yok. Yakmaya fırsat kalmadı. Kafasına sıkmak zorunda kaldım.
Devam et.
Özetle Sami artık aramızda değil. E ölenle ölünmez. Biz işimize bakalım.
Sıra bize mi geldi?
Hı hı.
Ya niye öyle diyorsun? Her kuşun eti yenmez. Ya sen bunu bir anlayamadın.
Ben yemiyorum ki Tarık. Sadece vuruyorum. Benim de zevkim bu.
Bizim ne ölümden ne de başka bir şeyden korkumuz yok. Al. Vuracaksan da vur.
Cahit. Cahit oğlum şunu yerine koy. Bak bir, bir sakatlık çıkacak.
Samet abini dinlesen iyi olur.
Yavuz, ne istiyorsun? Anlaşabilmenin bir yolu var mı?
Ne diyorsun lan, ne anlaşması?
Bir dur sen, bir dur.
Tapuları istiyorum. Zorla gasp ettiğiniz arazilerin tapularını alıp gerçek sahiplerine vereceğim.
Ne tapusu?
Senin yazdığın tapusu değil herhalde. Hani ülke kuracaklar ya. Hani orada arazileri topladınız ya. Milyar dolarları götürecektiniz. O toprakların tapusu. Bizim uğruna yüzlerce yıl binlerce şehit verdiğimiz topraklar. Hani bizim himayemizdeyken herkesin barış içinde yaşadığı topraklar. Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz?
Vallahi ben topraktı, tapuydu, araziydi, maraziydi bilmiyorum. Aa benim kağıthane tarafında bir kooperatifim var, istersen onu vereyim sana.
Tarık senin dilini çeker boynuna dolarım. Zaten Sami çok kolay öldü. Acısını senden çıkarmayayım.
Biz de sana verecek hiçbir şey yok birader.
Hmm. Ben diyeceğim dedim. Ya bugün bana o tapuları tıpış tıpış getirirsiniz ya da mezarınızı kazın.
Güle güle.
Komutanım bunlar yanaşmayacak tapuları vermeye.
Diğerlerini bilmem ama Samet korkuyor. Karabatak'tan haber var mı?
Henüz yok komutanım. Komutanım ben açlıktan ölüyorum. Şurada yakında köfte ekmekçi var. Gider miyiz?
E hadi gidelim. Hmm.
Acıyor mu çok?
Biraz ama sıkıntı değil hadi.
Evet, evet hepimiz aynı fikirdeyiz. Bunu iyi niyetimizin bir göstergesi, bir barış anlaşması olarak düşünmenizi rica ettiler.
Güzel, tamam, haber bekliyorum senden.
Samet mi komutanım, ne diyor?
Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Samet mi ne diyor?
Tapuları getirecekler.
Bunlar daha demin artistlik yapıyordu. Nasıl böyle ikna oldu da?
O benim de kafamı kurcalıyor ama. Dur bakalım. Hah.
Usta bir çeyrek daha alsana.
Hadi bakalım. Derya.
Yavuz.
Nasılsın?
Senin burada olanlardan haberin yok tabii.
Ne oldu, hayırdır?
Bir saldırı oldu. Canlı bomba saldırısı.
Ne? İyi misiniz?
Evet. Hem de saldırgan Karabatak'tı.
Nasıl yani? Şaka mı yapıyorsun? Nerede şimdi?
Kaçtı. Arıyoruz.
Kimse bir şey olmadı değil mi? Ben hemen geliyorum. Belki bir yardımım dokunur.
Gerek yok şimdilik. Haberin olsun istedim.
Gerek yok ne demek Derya? Karabatak time saldırdı diyorsun, kaçtı diyorsun.
Halledeceğiz. Çocuklar peşinde.
Tamam. Beni habersiz bırakma, tamam mı? Gel dediğin an gelirim.
Biliyorum. Sen iyi misin?
Nasıl iyi olayım? Şoktayım. Kopuk'la bir şeyler yemeye çıkmıştık. Ben geleyim ya.
Yok, haber vereceğim ben sana. Kapatmam lazım şimdi.
Tamam, görüşürüz.
Seni test ediyor komutanım. Ne biliyorsun, nasıl tepki vereceğim falan. Ama iyi oynadın.
Karabatak'ı bulamamışlar hala. Yanında olmalıydım onun.
Olamazsın ki komutanım.
Biliyorum olamam ama olmalıydım. Nasıl saldırır ya?
Kesin ilaç milaç verdiler. Yoksa başka bir açıklaması olamaz.
Evet. Bir D N A testi raporu. Adam bizim adamımız. Asla açığa çıkmamalı. Biliyorum zor olduğunu ama mutlaka halletmeliyiz. Yoksa adamım açığa çıkacak, deşifre olacak. Bu devlet meselesi. Gereği yapılsın. Haber bekliyorum.
Oğlum ben seni arabada bekle demedim mi?
Ama müjdem var komutanım.
Karabatak mı?
Evet, Karabatak bulunmuş. Gayet de iyiymiş.
Şükürler olsun. Tamam hadi kaybol, kaybol. Gelecek adam hadi.
Boşuna bakma. Üstümde mikrofon falan yok.
Olmasın zaten.
İstediğin her şey burada.
Hepsi burada mı?
Hepsi orada.
Abi bir çorba parası verin be.
Hayda, bu da nereden çıktı şimdi?
Abi bir çorba parası ya.
Hadi oğlum git, işine git hadi. Bunun benimle bilgisi yok. Cahit'le Tarık yaptırmıştır. Ben sana tuzak falan kurmadım, yemin ediyorum. Sakın. Sakın. Sakın yapma ne olur.
O Tarık'la Cahit'e söyle. Bütün sevdikleriyle helalleşsinler.
Allah belanızı versin sizin. Allah belanızı versin sizin.
Komutanım nereden anladın ya?
Teğmenken günlerce dağlarda kaldım ben. Kışın ortasıydı. Soğuk yiyen adamın yüzü kösele gibi olur. Bunlar pamuk prenses gibiydi.
Sana ben kurban olurum sarı komutanım.